dört yıldır size haberleri sunuyoruz. Time otuz beş aracılığıyla efendim. Arkadaşlarımız iyi bir ekiple çalışıyoruz. Güzel bir ekiple çalışıyoruz. Arkadaşlarımız haberleri hazırlıyorlar. Biz de aracı oluyoruz. Sağ olun. Ee, bir milyonun üzerinde bir izleyici ve okuyucu trafiğimiz var ve bunun sorumluluğunun farkındayız. Bazen bize sorular soruyorsunuz. Yapılanlar bazen övgüyle söz, söz ediyoruz. Ee, eksik olanları eleştiriyoruz. Ama bir konu var. Şimdi o konuya gelelim. Hep haber sunmayalım size. İzmir'in en büyük problemleri ne desek, sokağa çıksak biliyorsunuz neler geleceğini. İşte içme suyu altyapı problemi var biliyorsunuz. Yağmurlar yağdığında e, dereler taşar, yollar sele dönüşür, botlarla gezen insan. O manzaraları hatırlıyorsunuz öyle değil mi? Koku problemi, sinek problemi vesaire vesaire. En büyük problem. yirmi senedir. Şimdi o kapağı bir daha getirebilir miyiz? Rica edeceğim arkadaşlara ya. Videoya daha sonra gelelim. Ee, yirmi senedir. Hep aynı sorunlar. Şimdi çok güzel yazmış arkadaşlar. Bu İZSU yirmi senedir yok muydu? Neredeydi? Şimdi Tunç Başkan, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ile alakalı bazen eleştiriler, eksikliklerde eleştiriler yapıyoruz. Siz de seyrediyorsunuz zaten. Ama bir konuda, bir konuda evet doğru yazmış arkadaşlar K J'yi. Teşekkürler Soyer. Sayın Başkan teşekkür ederiz. Ee, niye? Ali Hıdır Köseoğlu'na teşekkür ediyoruz. İZSU'nun başına iyi bir isim getirmiş anladığım kadarıyla. otuz ilçenin de problemi var. Altyapı problemi var. Biliyorsunuz İzmir'de. İzmir'in otuz ilçede de. Şimdi biz dört yıldan beri haberleri sunuyoruz. Son dönemde bize bu lafı dedirttiler. yirmi senedir yok muydu bu İZSU? Neredeydi? Demek ki isteyince oluyormuş. otuz ilçede de altyapı yapıyor İZSU. Bazılarını bitirdi, bazılarına devam ediyor. Sunuyoruz işte. Çeşme tarihinin en büyük yatırımını yapıyor İZSU. İşte Seferihisar'da öyle. Menemen'de öyle. Ali Ağa'da öyle. Bergama'da öyle. Beydağ'da öyle. Kiraz'da öyle. Her yerde. Narlıdere'de öyle. Orada öyle bu. İzmir'in otuz ilçesinde. İzmir'in otuz ilçesine de yetişiyor. Kemeraltı'nda yaptığı çalışmaları görüyorsunuz değil mi İZSU'nun? Dere ıslah çalışmalarını gördünüz değil mi? Koku problemi nasıl? Bitiyormuş değil mi? Azalıyormuş yani en azından. Minimuma iniyormuş yani. E biz yirmi senedir niye çekiyoruz bunu? yirmi senedir niye çektik bunu biz? Haklı olarak bu soruyu soruyoruz şimdi.
Biz yirmi senedir niye çektik bunu? yirmi senedir her yağmur yağdığında selle niye uğraştık? Dükkanlarımızı niye su bastı? Evlerimizi niye su bastı? Niye maddi kayıplar yaşadık? Niye yollarımız derele, dereye döndü? Botlarla niye yürüdük, yüzdük yollarda? Niye kanalizasyonlarımız patladı? Niye lağım suları aktı körfeze? Niye yirmi senedir bu kokuyu çekiyoruz? Biz zannettik ki bu bizim kaderimiz. Ama değilmiş. Yani göreve ne zaman geldi bir bakar mısınız Ali Hıdır Köseoğlu, lütfen arkadaşlara rica ediyorum. Bana da bildirsinler. Kısa bir zamanda niye bu işler hallolmaya başladı? Ha neden? Neden yapılmadı yirmi senedir? Niye yapmadınız? Bunu İzmirlilere havale ediyorum. Bu soruyu. Hesap sorulması gerekiyor aslında. yirmi senedir görev yapanların hepsinden. Niye yapmadınız? Niye yapıyormuş gibi gözüktünüz? Yapmadınız derken yapıyormuş gibi gözüktünüz. Ama sorunlar hallolmuyordu. Şimdi halloluyor. Bu yüzden dolayı. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Teşekkür ediyoruz Sayın Köseoğlu. Ve haklı olarak şu soruyu soruyoruz. Başarılarınızın, çalışmalarınızın devamını dileyelim. Ama haklı olarak şu soruyu soralım. Bu İZSU yirmi senedir yok muydu? Varsa neredeydi? Niye yapıyormuş gibi davrandılar?